Merhaba, bugün on dört Kasım. Güzel bir olayla başlayalım. İlk Türk filmi bugün çekilmiş. Aa, ilk film deyince böyle heyecanlanmayın. Oyuncular, mizansenler, müzikler falan yok. Ayastefanos'taki Rus abidesinin çöküşünü anlatıyor. Ama bir belgesel olarak son derece önemli. Ben küçük bir araştırma yaptım. Aslında tarihte çekilmeye çalışılan ilk Türk filmi Himmet Ağa'nın İzdivacı. Herhalde ötekinden daha eğlenceli olabilirdi ama oyuncuları askere alınmış, savaş dönemiymiş. O yüzden filmde yarım kalmış.
bin dokuz yüz on dört İlk Türk filmi çekildi. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girdiği sene propaganda amaçlı çekilen Türk sinema tarihinin bilinen ilk filmidir. Filmin ismi aynı zamanda senaryosudur. Tüm olay bugünkü adı Yeşilköy olan Ayastefanos'taki Rus anıtı Ayestefanos abidesinin yıkılışıdır. Osmanlı ordusuna yedek subay olarak görev yapan Fuat Uzkınay tarafından Sigmund Weinberg yapımcılığında on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte çekilen filmin hiçbir kopyası günümüze ulaşmamıştır. Bir canlandırması bugün Londra Sinema Müzesi'nde sergilenmektedir. Film yüz elli metrelik bir belgeseldir.
Barış'ın yargılanması ne kadar acayip bir şey değil mi? Ama tarihimiz barışın yargılandığı olaylarla dolu. Barış Derneği davasından söz ediyorum. Pek çok aydınımız yıllarca hapis yattı. Onların tek amacı aslında barıştı. Ülkeye barışı getirmekti. Keşke o dönem barış gelseydi, daha huzurlu günler olsaydı. Şuna bakıyoruz ki Barış Derneği davası devam ederken aynı insanlar, hapisteki insanlar Nobel Barış Ödülü'ne de aday gösteriliyorlar. Bir tarafta hapis, bir tarafta barış ödülü.
bin dokuz yüz seksen üç Barış Derneği davası sonuçlandı. Türkiye Barış Derneği ile ilgili soruşturma İstanbul Sıkıyönetim Komutanlığı'nın yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen tarihli emriyle başladı. Soruşturma emrinde derneğin bir bülteninden dolayı soruşturma yapılması istenmiş olmasına rağmen sonra derneğin kuruluşundan itibaren bütün çalışmalarını kapsayacak biçimde genişletildi. Soruşturma sürerken İstanbul Sıkıyönetim Savcılığı İstanbul Sıkıyönetim Mahkemesi'ne başvurarak tutuklama talebinde bulundu. Bu istek geri çevrilince Sıkıyönetim Savcılığı bir bilirkişi incelemesi yaptırarak yeniden tutuklama isteğinde bulundu. Düzenlenen bilirkişi raporunda dernek amacının ötesinde faaliyette bulunduğu anlatılıyordu. İstanbul iki numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi yirmi üç Şubat bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Barış Derneği'nin kırk dört yöneticisi hakkında gıyabi tutuklama kararı verdi. Böylece aralarında Ataol Behramoğlu'nun da bulunduğu sanıklar soruşturmanın başlamasından on dört ay sonra tutuklandılar. on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen iki tarihinde iddianame hazırlanarak Türkiye Barış Derneği davası açıldı. İddianamede özetle derneğin Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yanlısı olduğu, mevcut düzeni yıkarak yerine Marksist bir düzen getirmeyi amaçladığı, Türkiye'de meşru düzene ve NATO'ya karşı olduğu ileri sürülüyor, sanıkların Türk Ceza Kanunu'nun yüz kırk birinci ve yüz kırk ikinci maddelerine göre cezalandırılmaları isteniyordu. yirmi yedi sanığın sorgusunun yapılması altı ay sürmüştü. Bir buçuk yıl devam eden davanın ilk bölümü on dört Kasım bin dokuz yüz seksen üç günü açıklanan mahkumiyet kararlarıyla bitti. Karar eksik inceleme gerekçesiyle bozulduysa da yeniden yargılamaya gidildi. Dava sürerken sanıklar bin dokuz yüz seksen dört Nobel Barış Ödülü için aday gösterildiler. Yine dava sürerken sanıklardan Metin Öztürk'ün de üyesi bulunduğu Savaşa Karşı Hekimler Nobel Barış Ödülünü aldı. Dava yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de tüm sanıkların beraat etmesiyle sona erdi.
Bugün benim de çok yakından tanıdığım ve çok sevdiğim dostum Esin Afşar'ın ölüm yıl dönümü. Tabii ki insanlar ölümlü, bunu da biliyoruz ama Esin Afşar'ın hiç bitmeyen bir enerjisi vardı. Sanki böyle hiç ölmeyecek, ölüme direnecek gibi. Mesela bir sergi açışına giderdiniz, onu orada görürdünüz. Mutlaka bütün oyunların açılışlarına, galalarına giderdi. Bütün filmleri izlerdi, kitapları okurdu. Gerçekten de yaşamla öyle bir mücadelesi vardı ki adeta yaşamın önüne geçmek istiyordu. Sevgili Esin Afşar, usta sanatçı, seni hasretle anıyorum.
iki bin on bir Esin Afşar vefat etti. on dört Eylül bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İtalya'da doğdu. Ankara Devlet Konservatuarı piyano bölümü mezunu olan Esin Sinanoğlu Afşar, ünlü isimlerden ses dersleri alarak çocuk yaşlarda yaşamına yön verdi. bin dokuz yüz kırklı yıllarda piyanist olarak girdiği devlet tiyatrolarında Muhsin Ertuğrul'un desteğiyle on iki yıl oyunculuk yaptı. Önceleri Türkçe sözlü hafif müzik dalında çalıştı. Ruhi Su ile tanıştıktan sonra çağdaş folk müziğine yöneldi ve bu akımda söz sahibi oldu. bin dokuz yüz altmış dokuzda Kul Ahmet'in Yoh Yoh adlı türküsünü tiyatral bir şekilde seslendiren ve bu türküyle tanınan Afşar, yıllarca Bayan Yoh Yoh olarak anıldı. Yurt içi ve yurt dışında birçok konser verdi, ödül kazandı. on iki Eylül askeri darbesinin ardından hazırlanan Aydınlar Dilekçesi'ni on beş Mayıs bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Cumhurbaşkanlığına götüren altı kişilik heyet içinde yer aldı. Tek kişilik tiyatro oyunu Kelaynaklar'da oynadı. bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk uzun çalar eserini çıkardı. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksanda Fransa Audincourt'ta ırkçılığa karşı düzenlenen festivalde Polonyalı, İspanyol, İtalyan, Portekiz, Cezayir, Tunuslu sanatçıların katıldığı festivalde bir konsere davet edildi. bin dokuz yüz doksan üç yılında kendi bestelerinden oluşan Yunus Emre kaseti çıktı. Aynı yıl Fransa'da Nazım Hikmet'in otuzuncu yıl dönümü nedeniyle onun şiirlerinden bestelenmiş şarkılar söyledi. bin dokuz yüz doksan beşte Atatürk şiirlerinden bestelenen C D'yi hazırladı. Afşar Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği, Türkiye-Yunanistan Dostluk Derneği, Sokaktaki Çocukları ve Gençleri Koruma Derneği, Sigara İçmeyenler Derneği, Beyoğlu'nu Güzelleştirme Derneği ve Müzik Dostları Derneği gibi derneklerde görev aldı. on dört Kasım iki bin on bir tarihinde vefat eden sanatçı Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Sanatçıların ölüm yıl dönümlerinden söz ediyoruz ama aslında onlar eserleriyle yaşıyorlar. Hadi gelin Esin Afşar'ın özellikle Yunus Emre'yi anlattığı, sevgiyi anlattığı o güzel şarkıları, destanları dinleyelim.
Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler, ne söylerler ne bir haber verirler.